Yanaş biraz. Konuş onunla, açayım mı kapıyı de.
He?
Açayım mı kapıyı diye sor.
Açayım ya.
Bak miyavlıyor. Al beni diyor, al beni diyor.
Evet, açsana.
Baksana al beni diyor. Al beni diyor bak. Miyav mu diyor?
Evet.
Bak kendini gösteriyor sana. Oy. Oy.
Bunu gördün mü?
Bir çal bakayım, davulu çal, davul dinlesin. Bakıyor sana, gördün mü? Dinliyor.
Nerede?
Nereye?
Aa.
Nereye gitmiş? Orada mı?
Evet.
Aa. Biraz daha davul çal bakayım. Davul hoşuna gitti galiba. Baksana ne biçim bakıyor davula bak. Çok hoşuna gitti.
Ne?
Çok hoşuna gitti.
Bu kedi sesi de
Şaşırdı mı?
ne?
Kedi şaşırdı mı diyorsun?
Ne?
Ay. Ay ne yaptı öyle?
İyi tırmanıyor. İyi tırmanıyor.
Hmm. Yeri mi tırmalıyor?
Evet.
Çağır bakayım, cama vur gelsin. Kaçtı mı? Gitti.
Kumunu gördün mü?
Hı?
Bunu giyiyor.
Geliyor. Nereye gitti o ya?
Aa, orada gözüküyor.
Gözüyor musun?
Evet.
Ne yapıyor?
Şimdi tavana tırmanıyor.
Tavana mı tırmanıyor?
Evet.
Allah Allah. Bak bak. Çağır bakayım. Gel desene ya.
Ya.
Gelmiyor değil mi?
Evet.
Neyse davul çal bakayım, belki gelir.
Gelmiyor.
Gelmiyor değil mi? Hadi iyi akşamlar de ona bakalım.
Sen de ya. Sen.
<laughs>